Merhaba arkadaşlar. Merhaba. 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 Bugün yeni evimiz için alışveriş yapıyoruz. Ay. Ay. Aynen. Konuşamadım az önce. Aynen. Bugün yeni evimiz için alışveriş yapıyorum. Yapıyoruz yani. Evet. Yani yeni evimizi göstermiştik biliyorsunuz. O zaman videoya geçelim. Evet. Burada görev var mı ya? Ha, bu var. Merhaba. Merhaba. Ne oldu? Biz yastıklara bakacaktık. Bir gelir misiniz? Geldik. Heh. Bunun böyle daha değişiği var mı? Bir saniye hemen bakıyorum. Bakayım, bakayım, bakayım. Bu ne ya? Bu ne? Burada ne iş var? Yok hanımefendi, sadece o var. Yani onlar var. Bir de bunlar var. Tamam. Teşekkürler. Yani. Evet. O zaman ilk olarak yastıkları seçelim. Aynen. Şuradan. Bakalım hangi yastıkları alabiliriz. Anne. Çok korkuyorum. Efendim. Bu kutulardan da alalım mı? Lütfen. Tamam. O zaman seçelim. Geldim abi. Tamam. Bak müşterilerimiz var. Onlarla ilgilen. Tamam. Kızım hangisini alacaksın? Onlarla bakacağım öbürlerine. Tamam da sen pembeyi çok söyledin de bunları alacağını söyledin. Aynen ya. Kardeşim gel. Ya ben kız mıyım, sen seç. Ben biz bir şey unuttuk. Evet. Tamam, bir şey unutmamışız. Şuradan. Oğlum bak sen de. Hangisi olur ki ya? Şöyle. Kardeşim alsın. Ben seçiyorum. Seçtim. Tamam. Sen kızım. Ben de ikisini almak istiyorum. Ben de iki tane alabilir miyim? Tamam. Alın hadi. Bir de bunu alacağım. Tamam. Da bunlar ağır. O yüzden bunları paketlememiz gerekiyor. Ben bunları alayım. Ama sen de onları al. Tamam. Hadi gelin.
Bunları paket yapacaktık ama. Tamam. Koyun buraya. Dur. Teşekkürler. Ay. Teşekkürler. Rica ederim. Gel. Geldi. Tamam. Evet çocuklar, yastık da seçeceğiz şimdi. Şuraya koyayım bunları. Bunları buraya mı koyayım? <laughs> Sandalye alalım mı? Anne, bunu alacağım ben. Bence şu sarıyı alacağım. Peki. Onları da paketlettirelim. Ama çocukların zaten sandalyesi yoktu ya. Bir de bunları paketlettireceğiz. Tamam. Arkadaşlar şimdi zarflarımızı bu kutuya koyduk. Bu kutuyu verdiler. Bunlar, bunu kim taşısın? İniyorum kucağımdan. Ha. Ben taşıyayım mı? Olur. Sen taşı. Tamam. Tamam. İyiyim. Evet. Anne, ben bunları çok seviyorum. Nasıl? Ben de çok seviyorum. İyi o zaman bir tane ikinize de alalım. İki tane alır mısın kızım? İkimize de. Sen al sarıyı. Tamam. Ben bunu ay. Sen ver bana. Heh. Şöyle. Turuncu. Açın bakalım. Aa, çok güzel. Evet. Tamam. Geldikçe buraya alırız. Tamam anne. Şöyle koyun. Allah. Bunları da paket yapalım. Hadi gel kardeşim. Abla abla. Efendim. Biz bunları paket yapmak istiyoruz. Evet. Tamam. Koyun şöyle. Zaten yapacağız mı? Bir kutuyu ben alayım. Bir kutuyu da sen al. Tamam. Anne biz paketleştirdik. Tamam. Verin bana onları. Ya bir yastık seçemedik bir tur. Aa, bu mu? Korktum. Ha. Ben şimdi bunları götüreyim. Evet çocuklar. Yastık seçiyorsunuz. Sizin odanıza da koyacağız. Tamam. Tamam. Ben hemen seçiyorum. Çilek. Çileği niye sanmıyorum? Muz. Muzlu da mor bir şey. Papatyalı olan. Yıldızlı olan. Tamam. Tamam, bunları sizin odalarınıza koyarız da bunlar çok şey yapıyor. Koy sen de onları. Tamam.
Evet. Tablolar da var. Baksak mı ya? Olur. Yastıkları paketletin. Tamam. Aynı pakete koyun ama. Tamam anne. Çok yer kaplama. Tamam. Allah. <laughs> Sen de paket olacaktın. Aynen. Gel ya biz bu tarafa bir bakalım. Önce bir şunu koysaydık. Hayır. Ya of. Gel dedim. Gelmeyeceğim. Kardeşim bak gel. Gelmiyorum. Gıcık. Senin fotoğrafını çekeyim mi? Dur. Şuradan. Ha. Ya sadece kafan çıktı. Evet tabii kafam çıkacak. Bebe. Ya bak bana öyle deme. <laughs> Ben şimdi bunu anneme göstereceğim. Şunu atalım. Ya bak ya gıcık. Gıcık gıcık gıcık. Gel dedim. Gel. Gelmeyeceğim. Aa, fotoğraf fotoğraf fotoğraf. Aa. Anne anne bak ne yaptım. Kızım bu kim? Selim. Allah'ım sen bana sabır ver. Koy kutuya da onu. Tamam. Anne. Oğlum ne yaptın ya? Ben şunları. Bunu çöpe at. Anne at. Evet. Atalım. Başımıza gelmeyen kalmadı. Evet ben bunları da paketleteceğim. Tamam. Al. Teşekkürler. Benim kutuma. Ben bunu seçtim odamıza. Güzel mi? Güzel. Şunu da alalım. Tamam. Dur başka. Anne ben şu alttakini alacağım. Tam elime aldım var ya. Kırmızıyla ben alıyorum. Bunu da ben. Ya ver yazsın. Ha. Sen bize bunları alalım bari başka. Bir şey almadan gidelim. Tamam. Başka bir şey almayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Biz parasını da ödedik. Şunu şurada bir dursun. Bugünlük bu kadardı. Şimdi, evet, çocuklara bir tane daha aldık. Bana kız çıktı, ona da erkek. Neyse. Öbür videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.